Sevgililer Günü'nü kutlamak caiz mi? Sevgililer Günü'nde kişinin hanımına hediye almasında herhangi bir sakınca var mıdır? Değerli kardeşlerimiz, gerek Sevgililer Günü gerekse de yılbaşı, takvim, tarih, tatil, eğlence, şenlik ve bunlarla ilgili adetler bir milletin kültürüdür. Kültür, din ve ideolojinin bedenlenmesi, ete kemiğe bürünmesidir. Bu ikisini birbirinden ayırmak mümkün değildir. Eğer birileri din ile kültürü birbirinden ayırmaya, aralarındaki bağı koparmaya kalkışırsa, zor olmakla beraber bunu yapabilirse kültür ile beraber dini de değiştirme yoluna girmiş olur. Bedenini parça parça kaybeden din gider, milletin hayatından çıkar. Onun yerine yeni kültürün dini veya dinsizliği gelir. Kültür ile din arasında böyle bir bağ bulunduğuna göre kültürün değişmesi dini yakından ilgilendirir. İslam'ın 5 temel amacından biri dini, Müslümanların hayatında İslam'ı korumaktır. İslam'ın korunmasını olumsuz etkileyen bir davranış, bir kültür değişimi, bir kültür taklidi haramdır. Bazen bununla da kalmaz, dinden çıkma sonucunu doğurur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye göçünce burada öteden beri iki bayramın bulunduğunu ve bu bayramlarda kutlama yapıldığını öğrendi. Bayramlar dinin etkilenmesi bakımından önemli kültür unsurları olduğu için bunları değiştirdi ve yerlerine Ramazan ile Kurban bayramlarını tebliğ etti. Daha pek çok hadiste başka dinlerle ilişkisi veya sembolik değeri, fonksiyonu bulunan adet ve uygulamaları Müslümanlara yasakladı. Bununla beraber gayrimüslimlere benzeme amacı olmadan Sevgililer Günü, doğum günü ve evlilik günü gibi günlerde kişinin hanımına hediye almasının bir sakıncası yoktur. Sevgilinin önemi ve değeri sevgiden kaynaklanıyor. Ama sevgiyi yalnızca sevgiliye ait kılmak haksızlık. Bütün varlıkların varoluşu ve varlığını devam ettirişi sevgiye bağlıdır. İslami düşünceye, irfana göre varlık ile güzellik, iyilik ve sevgi arasında sıkı bir münasebet vardır. Allah mutlak kemaldir, mutlak güzelliktir. O bu güzelliğin bilinmesini istemiş ve bu sebeple varlığı yaratmıştır. Varlık da onun varlığının, dolayısıyla kemal ve cemalinin tecellisinden başka bir şey değildir. Çirkinlik, şer, eksiklik, yokluk, adem demektir. Nerede ilahi tecelli yoksa orada kemal ve cemal de yoktur. İnsanın dünya hayatında vazifesi kemal ve cemal tecellisine layık mazhar olmaya çalışmaktır.
İnsan kemali ve cemali sever. Şu halde bütün sevgiler kemale ve cemale yöneliktir. Bütün kemal ve cemaller de Allah'tan, onun varlığının tecellilerinden ibaret olduğuna göre bütün sevgilerin şuurlu veya şuursuz hedefi ilahi sevgidir. Haramlarda, yasaklarda, Allah rızasına aykırı olan davranışlarda kemal ve cemal, güzellik yoktur. Bu sebeple fıtratı bozulmamış olanlar onlara sevgi duymazlar. Aksine nefret duyarlar. Bir erkekle bir kadının beraberlikleri nikah bağı ile olursa burada güzellik ve kemal vardır. Nikahsız, zina olursa burada eksiklik ve çirkinlik vardır. Çirkin ve eksik olanla sevgiyi bir araya getirmek çelişkidir. Fıtrat kaymasının alametidir. Gönül ferman dinlemez. İnsan karşı cinsten birine aşık olabilir. Ona karşı sevgi duyabilir. Ama bizim kültür ve medeniyetimizde bu bazen yalnızca aşığın kalbinde ve üstü kapalı ifadelerinde, mesela şiirlerinde kalır. Bazen de karşı tarafla ve bazı sırdaşlarla paylaşılır. Ama ilişkiler ilahi rıza sınırını aşmaz, cemiyete taşmaz. Çirkinliklerin alenileşmesine, bir çeşit meşruluk kazanmasına asla meydan verilmez. Sevgi Allah'tan başlayıp bütün varlıklarda tecelli ederek yine ona döndüğüne göre bu sevgi her gün, her saat, her an bizimle olmalıdır. Ona sembolik olarak yılda bir gün tahsis etmekte de sakınca yoktur ama anılan, değerli bulunan, değerinin altı çizilen şey sevgi olmalıdır. Her kemale ve cemale yönelik, hepsini kucaklayan sevgi. Başka kültürlerin bir kısmında, daha çok da günümüzde bazen cins farkı bile gözetilmeden insanların birbirine aşık olmaları, bu aşkı açıklamaları ve toplum önünde yaşamaları, çeşitli davranışlarla ızhar etmeleri, açığa vurmaları meşru sayılmakta, adet haline gelmiş bulunmaktadır. Bizim kültürümüze aykırı olan bu davranış bu noktada da kalmamış. Aşk ve sevgi adına çirkinlikleri meşrulaştıranlar bunu aynı zamanda güzelin ve güzel olduğu için sevgiyi de ihtiva edenin yerine koymaya, evlilik ve aile yerine birbirini sevdiklerini söyleyenlerin beraberliklerini ikame etmeye yönelmişlerdir. Bu çirkin ve yıkıcı yönelişe prim vermemek gerekir. Evlilikte aşk olmasa da sevgi şarttır. Adına gün yapılan sevgililer de işte bu evlilik içinde veya evliliğe yönelik karşılıklı sevgiyi taşıyanlar olmalıdır. Daha doğrusu bunu da içine alan sevgi günü olmalıdır ki dünyada şiddet, nefret, savaş ve bencillik yerine sevgi, barış, özgecilik gibi duygular hakim olsun. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.